Senin olmanın en güzel yanı ne biliyor musun? Elin elime değmeden avuçlarımı terleten sıcaklığını te içimde hissetmek. Senin olmanın en kötü yanı ne biliyor musun? Seni seviyorum sözcüğü dilimin ucuna sırırken her konuşmamızda boş yere saatlerce havadan sudan söz etmek. Senin olmanın en heyecanlı yanı ne biliyor musun? Aynı şeyleri seninle aynı anda düşünmek, birlikte anlamak gülmek ve buradayken bile seni çılgınca özlemek. Senin olmanın en acı yanı ne biliyor musun? Seni hiç tanımadığın bir sürü insanlarla paylaşmak, senin yanında olan, seninle konuşan herkesi çocukça kıskanmak. Senin olmanın en mutlu yanı ne biliyor musun? Tanıdık birileriyle karşılaşma tedirginliğiyle Yollarda yürümekken yan yana Elimdeki şemsiyeyi yana Yağmurda ıslatmak birlikte Elimde kır çiçeğiyle seni beklemek Aynı mekanlarda Aynı yiyecekleri yemek Senin olmanın En romantik yanı ne biliyor musun? Sensiz gecelerde sana söyleyemediklerimi Yıldızlara, ayağa anlatmak Okuduğum kitabın sayfalarında dinlediğim şarkıların, türkülerin, şiirlerin her mısrasında seni bulmak. Senin olmanın en zor yanı ne biliyor musun? Seni kaybetme korkusuyla hayatta ilk kez tattığım o tarifsiz duygularımı Umut denizinin ortasında küreşsiz bir sandala hapsetmek Sevgili yerine yıllarca dost kalmayı başarmak Yalın ayak yürümek bıçağın en keskin yerinde Kanadıkça tuz yerine gözyaşlarını basmak senin olmanın tek yan etkisini biliyor musun? Nereden bileceksin? Sen benimle hiç olmadın ki. Olsaydın avuçlarım terlemezdi. Isırmazdım dilimin ucunu. Özlemezdim seni yanımdayken. Kıskanmazdım. Korkmazdım yollarda yürümekten. Islanmazdım yağmurlarda. Yıldızlara, aya dert yanmaz. Böyle her şarkıda sarhoş olmazdım. Korkmazdım seni kaybetmekten. Ayaklarım kan revan Atlardım sandaldan denize Ve her kulaşta haykırırdım seni Ama Ama sen hiç benimle olmadın ki Ya aklım başka yerlerdeydi Ya yüreğim